Bunun bir genel e, tarot açılımı olduğunu söyleyeyim. Bizi izleyen çok sayıda insan var. Dolayısıyla herkes için aynı anlamı ifade etmeyebilir. Eğer öyle olduğunu düşünüyorsanız Ay burcunuzu, Venüs burcunuzu ya da yükselen burcunuzu kontrol edebilirsiniz. Üç tarot destem var bugün. Temel olarak bu desteği kullanacağım. Eğer bazı kartların daha fazla anlamlandırılmasına ihtiyaç duyarsam diğer desteleri de kullanacağım. Hadi başlayalım. Bu arada ikinci yeni tarot. <laughs> İkinci yeni tarota hoş geldiniz. Demeyi unuttum. Evet. Spirit. iki bin yirmi bir yılı Terazi Burcu. Wow. İyi bir başlangıç. Du, du, du. Bir kez daha. Peki. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, oh, Kasım, Aralık. Very good. Overall enerji, yani bütün yılı kapsayacak olan enerjiniz Six of Swords enerjisi. Bol bol seyahat edeceğiniz bir yılı anlatıyor olabilir ya da yer değişikliğini anlatıyor olabilir. Şöyle genel olarak bütün yıla baktığımda iş dolayısıyla ya da ilişkiler dolayısıyla şehir değiştiriyor olabilirsiniz, taşınıyor olabilirsiniz. Su ötesi, okyanus ötesi, belki de ülkeler arası bir taşınma söz konusu olabilir. Bu manevi anlamda bir şeyleri tamamen arkanızda bıraktığınızı da gösterir. Belki de artık sizin için e, hiçbir önemi olmayan, anlam ifade etmeyen, size hizmet etmeyen kişileri, insanları hayatınızdan çıkarıyorsunuz. Ki bence Tower kartı biraz bunu gösteriyor. Ocak ayı çok hızlı başlıyor sizin için. Ama bu tabii ki birdenbire Ocak ayında olacak bir şey değil. iki bin yirmi yılında belki de inzivaya çekildiğimiz bu uzun yılda çok düşündünüz, içinizde çok sorgulama yaptınız ve artık bazı şeylere son vermeniz gerektiğine karar verdiniz. İlişkiler anlamında olabilir bu ya da hayatınızın genel akışına müdahale olabilir. Bu dışarıdan gelen bir müdahale de olabilir. Yani sizin belki de yapmak isteyip yapmadığınız ama bir şeylerin sizin kararınızı tetikleyeceği bir anda olabilir. Bir aydınlanma anıdır. Tower kartından korkmamak gerekiyor. Kule yıkılır ama yıkılması gerekiyor ki çok daha güçlü, temelleri sağlam olan yeni bir kule inşa edilebilsin. Korkmayın, sarsabilir sizi ama eğer dayanırsanız Karşılığını alacaksınız. Nitekim Şubat ayında Ace of Swords'la karşılaşıyoruz. Müthiş bir e, düşünce gücünü anlatır. Yani e, zihninizde her ne varsa bunu hayata geçirebileceğinizin farkındasınız. Yeniliği anlatır, teklifleri anlatır. İlişkiler açısından da olabilir, iş açısından da olabilir ya da kişisel gelişiminizde aldığınız yeni kararlar olabilir. E, kesinlikle yeni başlangıçları anlatıyor Şubat ayı. Mart ayına geldiğimizde Page of Wands var. Yine e, hareketi anlatan, heyecanı anlatan, hevesi anlatan, projeleri anlatan, yaratıcılığı anlatan bir karttır Page of Wands kartı. Mart ayı kesinlikle projelere başlama açısından çok güzel görünüyor. Öğrenciyseniz eğer okulunuzdaki gruplar ya da e, nasıl diyeyim, çalışma gruplarınız ya da katıldığınız workshoplar her neyse e, size verimlilik sağlayacak. E, tekrar şöyle bir şeye bakıyorum da genel olarak e, kılıç kartlarının etkisi fazla olmakla beraber e, Wands kartı iki tane var. Dediğim gibi zihninizdeki yaratıcılık potansiyelini ortaya çıkarabileceğiniz bir yıl olarak görünüyor. Mart ayı buna başlamak için iyi bir fırsat. Nisan ayında tekrar başka bir Page Cup'ı var ama bu Page of Cups e, bu, bu sefer duygusal anlamda e, teklifleri anlatır. E, yani terazi dengenin burcudur ya. Terazi burçları gerçekten de bütün burçlar kuşağı içerisinde bu dengeyi insani ilişkilerde e, ve kendileri içerisinde, kendi içlerinde olan dengeyi en iyi sağlayabilen burçlardır. Onlar için harmoni çok önemlidir. E, hem Wands hem de Cup enerjisi, Page, e, ikisinin de Page olması hevesi anlatır, e, özveriyi anlatır, teklifleri anlatır. Bence hem e, yaratıcılık alanında hem de duygu alanında bir dengenin oluşacağı güzel bir e, yıl. E, Nisan ayı dediğim gibi size gelecek olan teklifler de olabilir, sizden gidecek teklifler de olabilir. Çok genç, çok e, heveskar teklif, yani daha henüz neyin ne olduğunun anlaşılmadığı teklifler. Ama bir sonraki ay orada filizlenecek her neyse duygusal anlamda size çok daha sağlam bir şeyle gelebilir. Kesinlikle ben bir ilişki, bir aşk, bir gönül ilişkisi sezinliyorum. Terazi, gözünüz aydın, kendinizi hazırlayın. Nine of Wands. Seven of Wands'a ben çok benzeştiriyorum ama Seven of Wands'ta alanını korumak isteyen, çalışan ama henüz ne olacağını bilmeyen bir genç vardır. Nine of Wands'a geldiğimizde başarmışlığı anlatır. Ee, ama bir taraftan da yine olduğu alanı korumaya çalışan, bir tarafta da gözü e, karşıda olan, gelecekte olan birini anlatır. Şuradaki aşk ilişkileri doğrultusunda bunu yorumlayacak olursam, size gelen olan teklifi çoktan hak ettiğinizi ya da çok uzun zamandır beklediğinizi düşünüyorsunuz ve çok emin şekilde onu bekliyorsunuz.
Bu gelecek olan teklif her neyse hem size duygusal anlamda hem de e, maddi anlamda kesinlikle doyuracak bir şey. Bu şöyle olabilir. E, bu ilişki nedeniyle ya da bu ilişki dolayısıyla e, maddi anlamda tatmin de gelebilir. E, evlilik diyeceğim ki evet, evliliği şurada <laughs> görüyorum ama ona gelmeden önce e, sağlam bir şeyle bu sefer karşınıza kim geliyorsa geliyor. Bunu hissediyorsunuz. Pentacles kartları toprak enerjisi taşır. Şeydir, verimliliği anlatır ama Başak Burcu'nu, Oğlak Burcu'nu, Boğa Burcu'nu düşünürseniz yaş tahtaya ayak basmazlar tabiri caizse. E, şeydir, ayakları yere sağlam basar. Hayatınızdaki Boğa, Oğlak ve Başak insanlarına bakarsanız eğer hem ilişkilerinde hem iş hayatlarında şeydirler, sağlamcıdırlar. Belki Boğa burcunu anlatıyor olabilir. Hayatınıza girecek olan kişinin, bilmiyorum, ya da sizin doğum haritanızda e, yoğun şekilde bir e, toprak burcu, toprak grubu enerjisi olabilir ama her neyse ilişki anlamında ki bence aşk dolayısıyla gelen bir iş birlikteliği olacak. Öyledir ya, bazı kişiler hayatımıza girer ve e, iş anlamında da ortak paydada olduğumuzu düşünürüz ve e, beraber ortak projeler başlatırız. Öyle bir şey görüyorum ki ben Page of Swords kartı bunu biraz tamamlıyor. Ağustos ayına geldiğimizde, Ağustos mu bu? Aralık, Kasım, e, Ekim, Eylül. Evet, Ağustos ayında hmm, proje dedim. Kesinlikle projeleri anlatan, zihinsel anlamda akıcılığı anlatan, kendinizi hazır hissettiğiniz, enerjinizi ya da akıl gücünüzü vermeye karar verdiğiniz bir kart. Dediğim gibi Swords kartı yine hava grubunu anlatır. Yani terazi burcuyla çok uyumlu. Araştırıyorsunuz. Teknolojiyle alakalı olabilirsiniz. İşiniz teknolojiyle ilgili olabilir, internetle ilgili olabilir. Belki şuradaki teklif, gelen teklif dediğim gibi teknolojiyle alakalı bir teklif olabilir. Belki YouTube kanalı açıyor olabilirsiniz. Belki de hayatınızdaki kişiyle beraber ortak bir şeyler yapıyorsunuz YouTube'da. Bilemiyorum. Onu siz daha iyi bileceksiniz. Bingo, başarı gelecek. Star kartı healing'i anlatan bir karttır bu. Ümitleri anlatan bir karttır. Ümit dolusunuz ama ben buradaki kompozisyonda şurada atacağınız adımın başarıyla sonuçlanacağını düşünüyorum ki Ten of Cups, harika bir enerji. Mutlu son. Bir birlikteliğiniz varsa e, hayatınıza ya da girecek olan kişiyle son noktayı, <laughs> yani olumlu anlamda bunu bir birlikteliğe, bir aileye taşıma ihtimaliniz çok fazla. Evliyseniz eğer çocuk sahibi olma ihtimaliniz çok fazla. E, bu enerji e, Ekim ayında geliyor. Ekim ayında bilmiyorum. Gerçekten merak ediyorum.
Bir evlilik gerçekleşecek mi ya da gerçekleşiyor olabilir mi? Bakıyorum bu kompozisyonda başka neyi ifade ediyor olabilir ama kesinlikle doyuma ulaştığınız bir ay. Ee, ben ilişkiler açısından çok verimli olacağını düşünüyorum. Am, Kasım ayında gücünüzü test edecek hiçbir şey yok. Yani, e, güç bende artık diyorsunuz. Benim ehlileştiremeyeceğim hiçbir aslan yok diyorsunuz. Bu, e, içsel gücü de, içsel potansiyeli de gösterir. Fiziksel anlamdaki potansiyeli de gösterir. Hem iç dünyanızda hem de dış dünyada kontrol sizin elinizde. Kontrollüsünüz. Dengeli olduğunuz gibi terazi. Müthiş bir enerji. Aralık ayına geldiğimizde Eight of Cups gitmeyi, uzaklaşmayı gösterir. Çok enteresan. Yılın genelinde çok, e, nasıl diyeyim, siz olduğunuz yerde, e, bir şeyleri planlamaya iten bir sürü enerji var. Ama hem yılın geneline hakim olan enerji Six of Swords hem de Aralık ayındaki enerji yolculuk enerjisini gösteriyor. Bu gerçekten de çok enteresan. Ben şöyle yorumlayacağım bunu. Birçok şey başaracaksınız. iki bin yirmi bir yılı kesinlikle burçlar içerisinde şu ana kadar yaptığım en iyi okuma sizin, en iyi açılım. Çok güzel enerjiler taşıyor. Fiziksel anlamda çok şeye kavuşacaksınız. Potansiyel, çok güçlü potansiyel taşıyan bir ilişki, evlilik, iş hayatına başlama, bir şeylerin temelini atma ama sanki içinizde çözümleyemediğiniz, yani şurada elde ettiğiniz başarı ne olursa olsun iç dünyanızda hala şu Tower anının kalıntıları var. Gitme isteği duyuyorsunuz ya da şuradaki başarı her ne olursa olsun sizi çok fazla iç dünyanızda ikna edemiyor. Ne olduğunu bilmiyorum. Siz karar vereceksiniz buna. Belki bir kart daha seçebiliriz ya da evrenin genel enerjisini üç kartla açıklayabiliriz. Çünkü çok fazla açık değil bu. Ee, ama şeye dikkat. Ee, depresif anlara dikkat. Depresif anlara düşmeyin. O anlara düştüğünüz zaman hayatınızdaki kişilerin kıymetini bilin. Çok güzel enerjiler var hayatınızda. Bakın page kartları var. Genç enerjiler. Ee, yaş farkı dedim mi bilmiyorum ama sizden daha genç olan birileri olabilir şu hayatınıza gelir ya da aranızda yaş farkı var bilmiyorum ama e, bu, bu insanlar güzel insanlar. Yani hem Cup, hem Pentacle, hem Swords hayatınıza girecek olan o kişi, her kimse içerisinde birden fazla potansiyeli, yeteneği barındıran biri. Hem entelektüel, hem duygusal, hem de maddi anlamda imkanları olan kişi. E size de duygusal bir teklifle geliyor. Daha ne olsun? Şuraya bakarsanız eğer tarot kartlarını şöyle okuyabiliriz, böyle okuyabiliriz, böyle okuyabiliriz. Müthiş enerjiler var. Müthiş enerjiler var. Ama şuradaki terk edilmişliğe ya da içsel dünyanızda yaşadığınız o karamsarlığa e, dikkat diyorum.
Ee, dediğim gibi sizin için ben e, şu desteden şey seçeceğim. Ee, şu Eight of Cups'ı açıklayalım bakalım. Neden Ace of Cups burada? Bu sizin içsel dünyanızdan kaynaklanan bir şey mi yoksa dışarıdan gelecek olan bir etki mi? Hı hı. Hey, bunlar biraz büyük. Bir kez daha kıracağım kartları. Hı hı. Spirits, why Eight of Cups here? Eight of Cups. Neden burada? Nine of Wands, Three of Wands, Six of Swords. Tarot işte bu yüzden tarot. Tarota inanıyorum. Bakın Six of Swords, Six of Swords. İki farklı deste aynı kart geldi. Kesinlikle ama kesinlikle sizin ben bir şeyleri hayatınızda geride bırakacağınızı düşünüyorum. Ama dediğim gibi bu dış dünyayla alakalı bir şey değil. Sizin kendi içinizde yaşadığınız bir açmaz her neyse bunu geride bırakacağınızı düşünüyorum. Bunu olumlu düşünüyorum. Ee, beklentiniz var. E, iki tane Wands kartı geldi bu arada. Three of Wands tekrar yolculuğu anlatır. Birçoğunuzun ben yer değiştireceğinizi düşün, yer değiştireceğini düşünüyorum. Taşınıyorsunuz teraziler. Kesinlikle taşınıyorsunuz. Ya bu içinizde eskiye dair her ne varsa ondan ayrılma, kopma, gitme manevi anlamda ya da fiziksel anlamda da bir yer değişikliği söz konusu. Bakın Nine of Wands, iki tane Nine of Wands geldi. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Heveslisiniz. Tebrikler. Güzel bir yıl sizi bekliyor. Eğer sizin için bir anlam ifade ettiyse beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. İkinci Yeni Tarot'tan sevgiler.